Evet arkadaşlar, Alaplı Mollabey ile Bektaşlı Köyü arasındayız. Şu anda burada sıcak asfalt çalışmaları başladı. Alaplı Kaymakamı Vedat Yılmaz da şu anda asfalt yerinde incelemelerde bulunuyor. Firma sahibinden bilgiler almaya çalışıyor.
Aldık.
Evet, firma yetkilisi burada. Ondan da biraz bilgiler alacağız.
Varol Bey'den aldık ama Ayhan
Ayhan Bey, neler söyleyeceksin? Hava da çok güzel. Asfalt çalışmaları çok güzel bir şekilde devam ediyor.
Biz özel idareye sahada gördüğümüzde özel idareyi biz de bir katkıda bulunduk. Makinalarımızı, ekibimizi buraya çektik. Herhangi bir bedel öngörmeksizin o şekilde şu anda hizmet vermekteyiz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çalışılıyor. Kalitesi zaten görüntüsünden belli. Umarım uzun yıllar bu köylere ulaşımda yararlı olur bu yol.
Herhangi bir bedel almadan.
Tabii tabii, herhangi bir bedel almadan makinalarımızı ve ekibimizi buraya getirdik. Destek amaçlı. Yani özel idarenin, valiliğin, kaymakamlığın sahadaki eforunu görünce biz de bir destek olalım diye geldik. İnşallah bugün burayı bitireceğiz. Sezonu da bu şekilde kapatırız.
Yarın da çarşı merkezindesiniz herhalde tekrardan.
Evet, yarın da çarşı merkezinde, orada da bir günlük işimiz var. Yani tahmin edilenden daha kısa sürede bitirip çıkacağız inşallah.
Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun.
Bey, fotoğraf.